Herkese merhabalar değerli öğrencilerim. Denemelerimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Psikoloji denemesiyle başlıyoruz. Diğer branş denemelerinizi de sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalırsanız denemeleri çözerek aslında hem konu tekrarları hem de soru çözümleriyle beraber birlikte ilerlemiş oluruz diye düşünüyorum. Şimdi psikolojinin giriş ünitesiyle devam edeceğiz. Hem sorularımızı çözeceğiz hem de ben de küçük notlar eşliğinde aslında üniteleri de tekrar etmiş olacağım. Hem soru hem ünite tekrarıyla beraber tüm branşları yılın sonuna kadar, sınavımıza kadar tekrar bu yıl 2022 sorularıyla birlikte çözüp tekrarlarımızı yapacağız. İnşallah hazır bir şekilde gireceğiz sınavımıza. Daha fazla zaman kaybetmeyelim. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Şimdi bu parçada psikoloji aşağıdaki bilimlerden hangileriyle ilişkilendirilmiştir? Parçaya bakalım. Burada bizden muhtemel aslında psikolojinin yararlandığı diğer disiplinleri istiyor. Şıkları da şöyle bir göz attım. Bakalım parçada hangileri var, ona bir bakalım. İnsan ve hayvan davranışlarını inceleyen bilim olarak tanımlanan psikolojinin temel konusu insandır. Bu nedenle de o insanın organik yapısını, bu yapıyı oluşturan bölümlerin birbirleriyle olan ilişkisini ve insanı toplumsal bir varlık haline getiren toplumsallaşma sürecini bilmek zorundadır. Öncelikle bana o insanın organik yapısı dedi. Dolayısıyla bir canlının organik yapısını hangi alan inceliyor arkadaşlar? Anatomi. Sonrasında bu yapıyı oluşturan bölümlerin birbirleriyle olan ilişkisini fizyoloji disiplinlerini ayırıyor ya, alanlarına ayrılıyor ya. Bu sebeple insanı toplumsal bir varlık haline getiren toplumsallaşma süreci de aslında toplumdan bahsediyorsak ki bizim de sorumlu olduğumuz bir alan var biliyorsunuz, sosyoloji. Yani anatomi, fizyoloji ve sosyolojinin bulunduğu şıklara bakacağız hemen. Etnoloji, antropoloji, sosyoloji, anatomi, fizyoloji, sosyoloji. Evet, Bursa olacak arkadaşlar cevabımız. Burada iki tane şey söylemem gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar biz parçanın içerisindeki sırasıyla aslında bulduk şıklarda, değil mi? Ama burada bizi çeldirecek şekilde şunu da verebilirdi. Bu parçada deyip sonra sırasıyla diyebilirdi. İşte burada önemliydi arkadaşlar. Yani yukarıdaki parçadaki sıraya göre aslında bizim cevabı bulup işaretlememiz gerekiyor ki böylece kolay bir soruyu biraz daha bir tık daha zor hale getirebilirdi diyelim. Şimdi burada sorumuzu cevapladık. İlk sorumuz Bursa. Hatırlamamız gereken şeyler neler? Şimdi öncelikle arkadaşlar psikoloji dediğimiz zaman sadece insanı incelemediğini kesinlikle hatırlamamız gerekiyor. Zaten çoğumuz biliyoruzdur. Hem insan hem hayvan davranışlarını inceleyen bir bilim, pozitif bir bilim olarak geçiyor. Burada hatırlamamız gereken şeylerden bir diğeri de psikolojinin pozitif bir bilim olması için aslında belli başlı aşamalardan geçmişti. Dolayısıyla 1879'da deneysel psikoloji laboratuvarı oluşturulmuştu ve bu Wilhelm Wundt tarafından oluşturulmuştu. Ve sonrasında zaten psikolojinin ekollerini görmüştük ki sorularda yer vereceğiz ve bunları da tekrar edeceğiz böylece. Psikoloji, psühe ve logos kelimeleriyle türemişti. Ruh ve bilgi.
Önceleri ruh bilimi olarak geçiyordu ama günümüzde aslında pozitif bir bilim haline geldi. Neden? Deney, gözlem gibi bilimsel yöntemleri de incelemiş olduğu için bunları da notlarımız arasına ekleyelim. Çünkü bunlar bizim için önemliydi. Zaten davranış dediğimiz, sürekli davranıştan bahsettiğimiz için de psikolojinin hemen bir tanımını yaptıktan sonra konu anlatımlarında davranış ve davranışla ilgili bir takım bazı anlattığımız ayrıntıları yer vermiştik. İç, dış uyaranlar, davranışın tanımı gibi daha pek çok şeyden bahsetmiştik. Konu anlatımına tekrar burada hatırlamayanlar geri dönüş yapabilir diyelim. Geçelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz, bu gelişmeler psikolojinin aşağıdaki bilimlerden hangisiyle olan işbirliğini öne çıkarmaktadır? Bir önceki soruyu destekleyen bir soru oldu aslında arkadaşlar. Bakalım parçaya. Özellikle son yıllarda yapılan araştırmalar pek çok fizyolojik rahatsızlığın psikolojik kökeni olduğunu, buna karşılık bazı psikolojik rahatsızlıkların da fizyolojik etkilerden kaynaklandığını ortaya koymuştur. Yani dolayısıyla arkadaşlar psikolojinin hangi alanla işbirliğini anlatmaya çalışıyor? Tıp alanıyla olan işbirliğini anlatmaya çalışmış. Kolay bir soru. Bir önceki soruyu dediğimiz gibi destekleyen nitelikte bir soru oldu. Genelde zaten psikolojiye giriş kısmı ile ilgili çok hani zor soru karşımıza çıkmayacaktır. Bazen birkaç tane seçici soru çıkacaktır. Bunun içinde de genel olarak kavramlar yer alır. İlk soruda olduğu gibi. Dolayısıyla ikinci sorumuz Edirne. Geçelim direkt üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz. Buna göre aşağıdaki ruh tanımlarından hangisinin psikolojinin bağımsız bir bilim haline gelmesinde bir katkısı olduğu düşünülemez? Psikolojinin felsefeden ayrılıp bilim haline gelmesinde ruhun ne olduğu ile ilgili tartışmaların önemli bir yeri vardır. Şimdi tabii evet, yine burada aslında psikoloji bilimine giriş kısmını tekrar etmiş oluyoruz. Dolayısıyla az önce de belirtmiş olduğumuz gibi psühe ve logos kelimeleriyle türedi. Aslında psikolojinin şu anki tek bir kelime halindeki oluşumundan bahsettiğimizde. Dolayısıyla psikoloji biliminin oluşabilmesi için deney ve gözlem yöntemleri, yani dolayısıyla beyni incelemesi, bilincin ne olduğunu anlatmaya çalışması, organizmanın ki hani bu akımlar ve ekoller dediğimiz alanlarda işlevselcilik, bilişsel yaklaşım, gestalt yaklaşım gibi yaklaşımların bu sebeplerle aslında ortaya çıktığını da bilip ve düşünürsek, ki bunları da tekrar edeceğiz yine sorularda. Dolayısıyla arkadaşlar öncesinde felsefenin içerisinde bir alan, daha sonrasında da pozitif bir bilim haline gelen bir süreci tanıklık etmiş oluyoruz. 1879 William Wundt'u da bu sebeple altını çizerek söylüyoruz. Yine aslında konunun içerisindeki tekrarı oluşturmuş olduk. Şimdi o halde şıklara bakarsak Adana beynin işlevi. Evet, tabii ki bu alanla ilgili çalışmalar yapıldı. Bilincin içeriği, bu alanla ilgili de çalışmalar yapıldı ve bu sebeple aslında ruh tanımlarından bağımsız bir şekilde bir bilim haline geldi psikoloji. Zihinsel süreçlerin tümü doğru, algı, bellek gibi Bedene dışarıdan gelen ve ölümle bedeni terk eden bir güçtür. Yani bu aslında psikolojinin alanı olmuyor değil mi arkadaşlar? Bir de Edirne'ye bakalım. Organizmanın bilişsel yanı. Az önce de belirttik zaten bilişsel behaviorizm. Bunlardan bahsedeceğiz yine akımlarda tekrar ettiğimizde. Dolayısıyla arkadaşlar 9. sorumuz Denizli oldu. Yine genel kısa bir tekrar yaptırdı soru bize diyelim. Geçelim diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz, buna göre psikoloji aşağıdakilerden hangisini ele alırsa bu işlemi gerçekleştirir. Bilimin temel işlevi araştırdığı olgu alanını genel olarak açıklayacak neden-sonuç ilişkisini ortaya koymak ve öngörü olanağına kavuşmaktır. Yani aslında psikoloji öngörü olanağına kavuşabilmek için somut bir takım bazı donelere ihtiyacı var ve bu veriler, yani doneler aslında insanı ya da hayvanı, yani bir organizmayı incelerken somut verileri nereden alırsınız arkadaşlar? Psikoloji biliminin zaten ilk tanımladığı şeylerden bir tanesi neydi? Davranıştı. Direkt cevabımız arkadaşlar davranış olacak. Burada belki yanılanlar olabilir. Bilincin yapısı, bilinçaltı, bilincin işlevi, beynin yapısı. Ama bakın direkt söylemiş olduğu şey şu. Araştırdığı olgu alanını genel olarak açıklayacak neden sonuç ilişkisine nereden ulaşabilir? Davranıştan oluşabilir. Güzel bir soru, önemli bir soru. Psikolojiye giriş kısmında en temel kavramlarımızdan bir tanesini sordu. Denizli olacak arkadaşlar, yıldızlı soru. Evet, son sorumuz. Buna göre psikoloji aşağıdakilerden hangisine ulaşmayı amaçlamaz? Psikoloji organizmanın davranışlarını inceleyen, bu alanda genellemelere ulaşarak öngörü olanağı sağlamayı amaçlayan bir bilimdir. Çok güzel, bir önceki sorumuzda zaten bizden davranışı istemişti hatırlıyorsanız ve yıldızlı bir soruydu. Ve burada psikolojinin tanımında da hemen organizmanın davranışlarını inceleyen ve bu davranışları incelerken öngörü olanağı sağlamaya çalışan diyor. Yani aslında davranışın bu noktada bizim için temel kavramlardan bir tanesi olduğunu bir kez daha tekrarlamış oluyor. Bir önceki sorunun da tanımı olmuş oldu, böylece güzel oldu. Şimdi psikolojinin peki amaçlamadığı şey nedir? Bunu aramaya çalışacağız. Bakalım Adana'ya. Anormal davranışların nedenlerine. Şimdi arkadaşlar davranışı tanımlarken tabii ki normal ya da anormal olarak ayırmamız gerekiyor. Çünkü normal anormal tanımlamalarını yapabilmemizin, daha doğrusu bu tanımları gerçekleştirmemizin nedenlerinden bir tanesi de anormal bir davranış varsa bunun etkenlerini araştırmaya çalışmaktır. Ya da neyden kaynaklandığını ya da ne sebeple organizmaya dair davranışların öngörülerini, olanağını sunabilmesi açısından. Evet, o yüzden Adana'yı alıyoruz ki davranışta da zaten bunu açıklamıştık. Bursa'ya bakalım. Organizmanın çevreye uyumunu açıklamak. Uyum deyince zaten aklımıza herhalde muhtemelen gelecektir. Uyum, motivasyon, algı, bellek, bunlardan bahsetmiştik. Dolayısıyla Bursa zaten olacak. Ceyhan'a bakalım. Zeka ve kişilik farklılıklarının nedenleri. Ölçeklerimiz vardı arkadaşlar. Bunu da iyi hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Psikolojinin hangi gözlem teknik yöntemleri ya da hangi yöntemlerden yararlandığını, bilimsel yöntemlerden. Denizli'ye bakalım. Algı, öğrenme, düşünme gibi süreçlere nasıl işlediği. Ekollerde zaten bunlardan bahsetmiştik ki tekrar bahsedeceğiz. Sorularımızda da yer alacak. Algı, öğrenme, düşünme, bellek. Bunlar vardı zaten. Edirne'ye bakalım. İnsanın özünün ne olduğu. Evet, psikoloji insanın özünün ne olduğuyla alakalı bir şeylere ulaşmayı amaçlamaz. Bu alanla ilgili amaçlanılan ya da öngörülen bir takım bazı düşünceler nerede var? Felsefenin içerisinde var. Evet, belki psikoloji, günümüz psikolojisi pozitif bir bilim olduğu için insanın özünün ne olduğuna ulaşmayı amaçlamaz. Öncelerinde belki bu psikolojinin içinde vardı. Pozitif bilim olması dolayısıyla insanın özünün ne olduğu ile ilgili araştırmaları kesinlikle artık psikoloji yer almamakta ve aynı zamanda insanın özü deyince de arkadaşlar felsefe, ontoloji ve geçen sene mesela çıktı, buradan da felsefe için bir atıfta bulunmuş olalım. Sartre. Bir geri dönüp bakın arkadaşlar. Konu anlatımına da bakabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. İnsanın özü deyince arkadaşlar aklımıza psikoloji tabii ki gelmemelidir diyelim. Dolayısıyla 12. sorumuz, daha doğrusu son sorumuz Edirne olacak arkadaşlar. Denemelerimiz devam edecek. Eksiklerimiz varsa ilk ünitemize konu anlatımında bir kısaca geri dönüş yapabilirsiniz diyelim. Diğer denemelerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.